Herkese merhaba arkadaşlar. Berlin'de I F A iki bin on beş e, fuarında Sony turunda devam ediyoruz incelemelerimize. Elimde şu anda dünyadaki ilk özelliğini taşıyan, hani dört K ekran çözünürlüklü ilk model var. Sony'nin Xperia Z beş Premium modeli. Dediğimiz gibi Premium olmasının en büyük sebebi birincisi beş buçuk inçlik ekran, ikincisi sekiz yüz altı P P I değeri sunmasını sağlayan dört K'lık ekran çözünürlüğü. Dünyada ilk olma özelliğini taşıyor bu sayede. Yani şöyle düşünelim, günümüzde evlerimizde bile dört K çözünürlüklü televizyon veya dört K çözünürlük sunabilen görüntüleme cihazları bile yokken Sony'nin Xperia Z beş Premium modelinde şu anda dört K ekran çözünürlüğü var ve bu konuda dünyanın en iddialı modeli olma özelliğini ve ilk olma özelliğini taşıyor ki sekiz yüz altı P P I değer gibi bir değer de zaten gerçekten inanılmaz uçuk rakamlar olduğunu söyleyebiliriz bu şekilde. Telefon beş buçuk inçlik bir ekran boyutuna sahip. Ee, çok kalın olduğunu söyleyemem. Güzel bir dizaynı var. Özellikle şuradaki, e, Xperia ka-, e, baskısı hoş bir izlenim kazandırmış. Telefonun hemen sol tarafını çeviriyorum. Burada microSD girişi ve sim kart, nano sim kart girişini görmekteyiz. Telefonun sağ tarafında yine Sony'den alışık olduğumuz üzere deklanşör butonu, ses kontrol butonları ve Xperia Z beş ve Z beş kompaktlarında modellerinde de yer alan güç tuşu ve güç tuşuyla birlikte çalışan parmak izi okuyucusu mevcut. Telefonun üst kısmında hemen şöyle göstereyim, kulaklık girişi, alt kısımda microSD girişi var. Oldukça ele güzel oturan bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz. Gerçi dediğimiz gibi Sony'nin OmniBalance teknolojisini barındırıyor. Aynı çizgiler devam ediyor ama ufak tefek makyajlar var. Yani Sony bu tasarım konusunda, bu modellemede biraz daha gidecek gibi bir his var içimde açıkçası. Şimdi telefonun diğer teknik özelliklerine değinmek istiyorum. üç gigabaytlık sistem belleği var. Snapdragon dört yüz on işlemcisinin yenilenmiş revizyonu ile birlikte geliyor. Yani bu işlemcinin de nispeten biraz daha az ısınacağını söyleyebiliriz. Bunun dışında üç bin dört yüz otuz miliamper saatlik bir bataryamız var. Ee, böylesi bir ekran için yeterli olacak mıdır gerçekten bilmiyorum. Ama yine Sony'nin iddiası şu: bizim telefonlarımız iki günlük pil ömrü sunuyor şeklinde bir iddiaları mevcut. Telefon elimize geldiği zaman bu konuda detaylı bilgi vereceğiz. Şu anda fuar ortamında bunu, e, denemek veya bunun hakkında net bir şey söylemenin doğru olmayacağını düşünüyorum. Ama telefon hakikaten dört K ekran çözünürlüğü inanılmaz bir görüntü sunuyor. Bunu çok rahat söyleyebilirim. Hani size görüntüde ne kadar iyi görünüyor bilmiyorum ama hani canlı canlı gördüğünüzde gerçekten bunu görebiliyorsunuz. üç tane renk seçeneğimiz mevcut. Elimde görmüş olduğunuz gerçek aynadan yapılan ve şu anda çılgınlar gibi üstünde parmak izi barındıran model. Ee, gerçek aynadan yapıldığını söylüyorlar. Tabii inceltilmiş ve güçlendirilmiş bir versiyonuymuş. Hemen şöyle bir silelim. Temiz halinde görmenizi istiyorum çünkü. Temiz haliyle baktığınız zaman işte bakın mesela beni görüyorsunuz. Ben de kendimi görüyorum. Birebir Ne görüyorsanız bunu yansıtabiliyor ve zaten standta da bezle geziyorlar. Ee, bunu rahatça gösterebilmek için. Buna ek olarak yirmi üç megapiksellik yenilenmiş kamera, bir bölü iki nokta üç inç sensör boyutuna sahip Exmor R S, e, R S sensörlü kamera burada da de- devam ediyor. yirmi dört milimetrelik geniş açıyla birlikte güzel fotoğraflar çekmeniz oldukça olası. Bu arada ışıklandırma ve dediğim gibi yansıma çok ilginç. Bunun dışında siyah ve gold modelleri var. Gold model biraz daha böyle hani kodaman telefonu gibi olmuş da diyebilirim açıkçası. dört K video çekebiliyor dediğimiz gibi ve I S O değerleri tarafında da on iki bin sekiz yüz gibi uzun zamandır S L R modellerde görmeye alışık olduğumuz çözünürlüklere ulaşabiliyor cihaz. Ön tarafta da yine geniş açılı ve Exmor R S sensörüyle birlikte desteklenen beş megapiksel bir kamera mevcut. E, kamera tarafında zaten Sony'yi çok da fazla tartışmaya gerek yok. Gerçekten güzel işler çıkarttığını söyleyebiliriz. E, şuradan da hemen sizlere göstermek istiyorum kamera çözünürlüklerini. dörde üç oran vesaire. Ön kamerayı da bir açalım. Hemen şuradan. Evet, ön kamera da burada. Şöyle bir merhaba çekelim size de. Dediğimiz gibi güzel bir telefon ama şimdi soru işaretleri var. Soru işaretleri oluşturan bir telefon. Hani günümüzde bin seksen p hatta iki K ekranlı cihazlar bile ikinci günü zar zor doldururken dört K'lık bir telefon neler yapacak? Bunu gerçekten çok merak ediyorum. İkinci ve bence en ciddi soru da Snapdragon sekiz yüz on işlemcisi dört K'lık bir panelde nasıl bir ısınma verecek? Onu gerçekten fazla fazla merak ediyorum. Burada deneme şansımız olmuyor maalesef. Ama e, cihaz dediğimiz gibi geldiği zaman detaylı testleri için mutlaka bu telefonu bayağı bir terleteceğiz. Çünkü ciddi anlamda merak ettiğim bir durum söz konusu. Ama telefonun büyük kasasını da göz önünde bulundurursak ısı dağılımı konusunda en azından diğer modellerden daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bu modelin en büyük handikapı, bu rengin en büyük handikapı görüyorsunuz. Şöyle bir çekeyim, inanılmaz parmak izi kalıyor. Hani sürekli bir sürekli bir bezle gezme ihtiyacınız olabilir ya da üstünü bir şekilde kirlenmesini engelleyecek bir çözüm bulabilirsiniz. Evet, Xperia Z beş Premium hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadar. Sony turumuz bu şekilde Z beş, Z beş Compact ve Xperia Z beş Premium ile bitmiş oldu. Diğer e, fuar videolarıyla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.